Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video editledim. Ebo ile Emirhan'a izletmeye götürüyorum. Hep bunu mu çekeceksin, başka içerik çekmeyecek misin diyenler için de farklı içeriklerim de var ama bu ay gerçekten çok yoğun bir aydı benim için. Aralık ayı umarım bizim için çok güzel geçer. Bunu da zaten aralığa girmeden size atmış olurum, izletmiş olurum. Umarım videoyu beğenirler. Tam olarak bugün uyumamamın 46. saati falan 1,5-2 günde 7 saat ham görüntüsü olan bir videoyu bitirdim. Tam onların istediği tarzda bir şey hazırladım. Ağızlarına layık. Aynı zamanda Instagram hesabım mahvoldu. Yeni bir hesap açtım. Yeni Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Can sıkıcı, üzücü bir durum. Emekler çöp oldu. Aynı zamanda benimle uğraşıp da beni sevmeyenleri...
Anasını avradını.
Ananı s**eyim seni. Polo var ya Polo. Anasının ruhunu. Bekle seni ben şimdi CİMER'e şikayet ediyorum.
Seni var ya 25 kişi bekliyoruz ve benim bu video için beklentimin daha demin çok düşük olduğunu söyledim.
Sen benim ne zaman bir vlogu 1,5 günde bitirdiğimi gördün. Bir mucize yapmadım mı senin için? Karşılayışa bak. Koyayım bak.
Ha açtı mı? Ya oğlum geçen sefer haberim yoktu, millet kurgu sanıyor. Benim haberim var mıydı?
Merhaba Fatih. Vallahi yoktu. Oğlum burası ne? Kıraathane gibi.
Şimdi biz sadece Emirhan'la biz yükselirsek fikir...
Anlıyorum.
Hep beraber herkesin fikrini alacağız.
Olmaz. Buraya kurgu koyma, buraya kır. Kerem beraber. Ha, bak Fatih yakaladım o videoyu. Ben şimdi sahte tepkiler vereceğim hep.
Ya nereden buldun bu videoyu ya?
Kaç para kazandın lan o videodan? O video güzel izlenmiş.
Para kazandım.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ananı sen kaç para kazandın?
Sıfır.
Senin aklına nasıl geldi o? Hani mesela böyle bir video çekmek. Sen biliyor muydun bu kadar patlayacağını?
Hayır.
Aga ben... Oğlum kamera
Nereden bileyim aga?
Sen her videona kamera arkası çekiyor.
arkası çekildi.
Oğlum bu klip mi ama biz klibe bile kamera arkası çekmiyoruz ama.
Çoğu videoya kamera arkası çektim ben.
İyi vallahi helal olsun lan.
Yolumuzdayız dayı.
Fatih de şeyi çok seviyor, Scarface'i çok seviyor. Bir gün oradaki bir sözü söyleyeceğim. Chicago gözler yalan söylemez. Yanlışlıkla şey dedim, Chicago is never blind. O kadar güzel ki. Bir de sen de çok seversin. Yeşil kordon, turuncu başlık. Başlık mı? Aynısından kardeşime iki tane.
İki tane.
Bir tane bir bana ya.
Ha.
Sen de abartma, abartma. Vay Alper Rende gibi yapmışsın kardeşim.
GTA gibi yaptım oğlum, Alper Rende kim?
Soğuğu şeye yansımış, renklere yansımış. Dondum le, dondum le, dondum le.
Biraz miskin, vallahi miskin.
والله أنا فلسطين مسكين.
Filistin.
والله قادر 500.
I'm stay with free Filistin.
Baba taktik var.
Okay. If you dolandırmak ne demek? Dolandırmak.
Scam. Scammer.
If you scam, I will fuck.
If you are scammer.
Biz buraya geldik. Niye geldik? Arkadaşlarımız var. Etkinliklerine katılacağımız. Bir iki tane toplantımız var. O sırada Emirhan dedi ki gel dedi vlog çekelim. Ben de beraber. Oğlum niye böyle beni yalan çıkarıyorsun? Yalan mı söylüyorum ben?
Yalan söylüyorsun demedim oğlum.
Ya bu ne? Yapma kanka, yapma ya.
Ya Allah belanı versin. Ay Avrupa'ya geldik, dışarı tükürürken adamın camını nasıl <laughs> şu an balgam oldu.
Kanka her şeyimizi gösterirsen var ya sıçarız ama. Arkadaşlar
Canlısı arkada.
çok hızlı gidiyor. Havada rüzgarda tükürdü. Rüzgarın azizi. Ya makara yapıyoruz bir abi ya. Tuğçe Kandemir kurban oldum ha abi. Ya o taksici namussuz.
Aga buradan kayıt moruk. Gel gel.
Harbi mi lan?
İçtik.
Öyleymiş oğlum, yemin ederim.
Müslüman Müslüman dolandırıyor. Şuraya bak.
Kulübe böyle mi gitsen acaba?
Kanka ben böyle üşümem bu arada ha. Ama bu şey biraz Çorabının içine sok oğlum.
Tiyatro olduk, tiyatroya giriyoruz şimdi.
Oğlum Almanca o. Nasıl anlayacağız bunu?
Neyse bu?
Oğlum oraya girene kadar haberi yok.
Daştan.
Ama Ebo dişler harbi var ya, acayip olmuş ha.
Can we take video?
Yes, of course.
You are boss.
Today you are the big boss.
Oh my god, Emirhan, fuck you bitch. You see? Aa, bacağım bir daha bacağım hadi.
Oğlum burası çok güzeldi ya. Ama bak sonunu da sessiz izleyin. Orada çok
This is a new club in Gießen.
Bu ne lan? Ne yaptın kanka? Sil onu sil, manyak mısın? Oğlum bu ne? Ne yaptın kanka?
Tamam gel gidelim.
Bak dursana bir. Video buraya kadar nasıldı?
Güzel. Çok güzel akıyor.
Değil mi? Emirhan burada bana dedi ki burada. Kanka lütfen uçak biletimizi alıp bir an önce gidelim, videoyu bırakalım.
Lan telefon sesi geliyor, duymuyor musun?
Bir de Almanya'ya gelmemeye karar verdim.
Abi Almanya'yı ya. Ya Almanya'yı ya. S**meyim mi? Bir kere sonra güvendik geldik buraya, çok pişmanım ben ya. Ne biliyor musun abi?
Sikmeyeyim mi?
Dur dur. Benim uçak biletimi al, business beni İstanbul'a. Hiç görmedim.
Sigorta ne diyor biliyor musun? Eğer geyik görürsen diyor sağa sola kırma diyor. Geyiğe çarpma.
Allah belanı versin geyiğe çarptım.
Bakalım güzel lan gitmek.
Bence bunları çıkar ya böyle.
Yo yo çok iyi çok iyi. Şu an çok iyi gidiyor oğlum, manyak mısın?
Arkadaşlar Mehmet Akif abi çok sormuştunuz. O da bizim Avrupa sponsorumuz.
Yatırımcımız. Bir motivasyon konuşması yapar mısın Mehmet abi?
Kariyerinize Fatih'te su satmayla başlayın. Gördüğünüz örnek siz de olabilirsiniz.
Abi taş geçiyor ya.
Oğlum lavuğun tekerleğini çalmışlar lan.
Aga burada adımını atınca duruyorlar. Bak.
Araba üzerine geliyor.
Oğlum korktum lan.
Aa, sen seversin böyle şeyleri. Geç antik kuntik. Oğlum Emirhan ne kadar güzel çıkıyorsun lan. Oğlum öyle bırakma. Bak. Görüyor musun? Ya birader burada da hiç çekici bir şey yok ya.
Orada muhabbet var bak.
Durdursana bir videoyu. Ya Fatih senin videoyu sikeyim, senin ben mizahını sikeyim.
Ha? Ne?
Orada bir muhabbet ettik biz. 10 yılın bir mizahıydı orası.
İzledim.
Diyorum ki oğlum bak global ünlü olduk diyorum Emirhan'a. Baksana ama bu da diyor ki tamam bak hemen kesmişsin.
Var videoda. Konuşurken duymadın. Açayım geri.
Bu da diyor ki oğlum Türk oğlum bunlar.
Türk oğlum.
Sonra diyorum ki Almanca bir daha gel lan diyorum.
Tamam, oradan sonra muhabbet dönmüyor. Full full gülüşüyorlar.
Ciddi soruyorum ben.
Değil amına koyayım.
Sen amınıza koyarım o zaman. <laughs> Gel tamam siktir et korgiyi morgiyi. Mehmet Akif abi arıyor. Abi biz İstanbul'a döndük. İstanbul'a gitti abi.
What is this?
Çakma.
Kakao Mesana.
Aa free ne yazıyor?
AP'nin altındaki
Lan hasta değil bu, engelli değil. Hormonları fazla büyümüş bu.
Biraz sola, biraz sağa. Geriye doğru şuna bak. Topuna bakabilecek misin? Emoji de ekleyeceğim bana. Ebu.
Oo bu ne lan? Yusuf abi beklesenize bir dakika.
Bak bak.
Alışverişe gireceğiz. Aa Osimhen maskesi lan.
Amına yardım ama.
Yani.
Hop tutmasaydım şu. Babalar outfitlerini değiştirdi.
Yeni gördüm lan. Manyak mısın oğlum, bunu süremeyiz ki.
Vallahi süreriz.
Nasıl süreceğiz? Nasıl çıkacağız mesela buna?
Bir anda zıplayacağım.
Ya git atma bu. <laughs> Sabah kadar izlerim biliyor musun böyle?
Yaşanmışlığın altında yaşar. Herkes yaşadığı şeylerden bir şey öğrenir.
Farklı bir deneyim yaşamak istiyorum. İki tane içecek söylemişim Emirhan. Ben bunu dondurma sandım bu. Bu ne?
Tatlı oğlum tatlı. Adam sana sordu ya, dedi ya. Tatlıyı yemek ister misin dedi. Tatlıyı yiyebileceğin en güzel şeylerden biri.
We want two tickets but one children.
Yeah, I'm 6 years old.
You a student?
Yeah, of course student, brother, but in Turkey.
Do you have an email or something from school you can show?
I have a e-okulu. <laughs> Fatih Durak kurtarmış videoyu falan izliyorlar. Bizi sevmiyor diye.
Yok burada Fatih Durak'la çok bir şey yok oğlum.
Fatih yapıyor.
Yardım.
Fatih'in etkisi var.
Nasıl ya?
Rarram senle bir önce çektiğimiz Tayland bileti, Tayland vlog 600 bin izlenmişti. Utanmıyor musun bunu söylerken? Yok senin etkin var da o kadar abartı değil. Dur dur. O kadar abartı değil. Fatih başarılı da bizi sevmeyenler var ya hani böyle. Bir türlü kabullenmek istemiyor ya iyi olduğumuzu. Bahaneleri Fatih oluyor işte. Bırak en azından bizden biri oğlum.
Oğlum zaten ben Fatih'i seviyorum ama.
Ya, yarıda kaldım.
Oğlum böyle niye bitti a**ına koyayım ya?
Üçüncüyü izlediğimde dördüncü izleme hevesini verdirecek mi bana?
Aynen.
Kısalsa kısalsa 5-6 dakika kısalır.
Aynen.
Al al komple al komple.
Baştan mı?
Aynen.